Tiran'la üyelik müzakerelerine başlama kararı alması doğru yönde atılmış bir adımdır.
Cumhurbaşkanı Recep Tayyip Erdoğan, Türkiye'nin tam üye olarak yer almadığı bir Avrupa Birliği'nin çekim ve güç merkezi olma hedefine ulaşması mümkün değildir dedi.
Türkiye'nin tam üye olarak yer almadığı bir Avrupa Birliği'nin çekim ve güç merkezi olma hedefine ulaşması da mümkün değildir. Karşılaştığımız onca haksızlığa rağmen yarım asırdır ısrarla ve sabırla sürdürdüğümüz tam üyelik mücadelemizin artık neticelenmesini istiyoruz. Birliğin içine düştüğü stratejik körlükten bir an önce kurtulmasını, olumlu gündem çerçevesinde katılım sürecini ilerletmesini bekliyoruz.
Antalya'da düzenlenen Güneydoğu Avrupa İşbirliği Süreci Zirvesi'nde konuşan Cumhurbaşkanı Erdoğan, Türkiye'nin enerjide de Avrupa'nın en önemli ortaklarından birisi olduğunu söyledi.
Türkiye, enerjide de Avrupa'nın en önemli ortaklarından birisidir. Trans Anadolu Doğal Gaz Boru Hattı TANAP, tüm Avrupa'nın olduğu gibi Güneydoğu Avrupa'nın da enerji güvenliğini tahkim ediyor. Trans Adriyatik boru hattının da tamamlanmasıyla Güney Gaz Koridoru Avrupa'ya doğal gaz taşıyan dördüncü ana arter olmuştur. Türk Akım, ülkemizin olduğu kadar Güneydoğu Avrupa'nın da enerji güvenliğini ve bölgesel ekonomik kalkınmasını desteklemektedir.
Erdoğan, terörle mücadele konusuna da değindi, kararlılık mesajı verdi.
Öte yandan terörle mücadelede dayanışma içinde olmamız bölgemizin selameti açısından çok çok önemlidir. PKK, PYD'den FETÖ'ye, DAEŞ'e kadar birçok terör örgütüyle aynı anda mücadele eden bir ülke olarak bu konudaki kararlılığımız tamdır. Terörün her türlüsüyle mücadele konusunda bölge ülkeleriyle tecrübe ve bilgi paylaşımına her zaman hazırız.